Herkese merhaba. Aracımız Honda Civic FC5 2016 Elegance kasa. Konumuz amortisörü komple yerinden çıkarsa nasıl yaparız? Şimdi öncelikle bu amortisörümüzü yerimizden çıkartalım. Evet, şurada geçme yeri var. Oradan çıkardık. Sonrasında yandaki kulaklara iki elimizle bastırarak onu da çıkardık. En sonrasında burada iki adet tutan yerimiz daha var. Onları da çıkartacağız komple. Evet değerli arkadaşlar, onları da komple çıkardık. Şimdi ben geçenlerde polen filtresini temizlemek istedim. Bayağı bir zorlandım amortisörü takarken. Zorlanma sebebim ise amortisörü içeriden komple çıkarmışım, nasıl becermişsem artık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Belki başına gelen olabilir. Şimdi arkadaşlar, amortisörü tarif edeyim ben size iç tarafta. Şu şekilde bir kulağı var. Bu kulakta şu duvarda bir pimi var. Şu şekilde düşünün. Bu kulağın bu pime geçtiğini düşünün. Zaten şu aradan zor bela o kulağı gördüm ben. Onu ona geçirdikten sonra bütün mesele çözülmüştür. Tekrardan torpidomuzu eski haline getirmemiz için yaptığımız işlemleri bu sefer de sondan başa doğru. İki adet geçmeli halkamız vardı. Bunları taktık. Sonrasında ittirdik. İttirdiğimiz zaman bastırmaya gerek kalmadan sağ ve sol kulakları hemen oturuyor. Sonrasında ise bu amortisörümüzü arkadan destek vererek sağ elimizde de şuraya tornavida başlığıyla biraz bastırarak kancalı olan yere şık diye geçiriyoruz. Tornavidamızı şu şekilde aşağı bastırarak arka taraftan da destek vererek şu şekilde geçireceğim. Olay budur. Sorunsuz şekilde amortisörümüz çalışıyor. Umarım faydalı bir video olur. İşinize yarar.